Haber. İzmir, Cumhuriyet'in pek çok ilklerini barındıran kentlerimizden biri. Tarihe ışık tutan Türkiye'nin ilk bayrak müzesi de güzel İzmir'de bulunuyor. İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi'nin Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi'nde 1000'e yakın eser sergileniyor. Asırlık Türk bayraklarıyla ay yıldızlı eşyalar ziyaretçilerin dikkatini çekiyor.
Asırlık Türk bayrakları. 1920'li yıllarda bayrak dikilen dikiş makinesi. Ay yıldız temalı çeşitli eşya, belge ve eserler. İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi'nin Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi'nde 1000'e yakın eser sergileniyor.
Gazi bayraklarımız var. Yani şehit kanıyla sulanmış, savaş görmüş bayraklarımız var. Bize emanet edilmiş, bağış yapılmış, anısı olan aile yadigarı bayraklar var. Görev yapmış, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, Anıtkabir'de görev yapmış bayraklarımız var. Hudut, sınır, karakol bayraklarımız var.
Müzenin en özel eserleri Cumhuriyetimizin kurulmasına tanıklık eden bu gazi bayraklar Kurtuluş Savaşı'nda kullanıldılar ve üzerlerinde hala şehit kanları var. Dolayısıyla ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken, onları duygulandıran yer de burası.
Burada Çanakkale'de savaşan bir askerimizin süngüsü.
Şairin dediği gibi toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Biz bu vatanımızı, bu bayrağı daima gönderde tutmak için kurduk. Cumhuriyetimizin sadece bu yüzyılını değil, Allah uzun ömür verirse çocuklarımın, torunlarımın nice yüzyılları görmesini diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti 100. yılını kutluyor ama çok daha geniş, çok daha köklü bir tarihe sahip. Biz bu tarihe ışık tutmak istedik. Eğer aile yadigarı, tarihi bayraklarınız, ay yıldız nesneleriniz varsa lütfen bunları koruma amacıyla gelecek kuşaklara aktarmak için üniversitemizin müzesine armağan edin.
Müzede Türk devletlerinin bayrakları da sergileniyor.